bin dokuz yüz seksen yılında Alpina motorlu testereleri Türkiye distribütörü olarak sektöre adım atan Mapaş, kırk dört yılda Türkiye tarımına onlarca önemli markayı kazandırmıştır. Grillo ve Cifarelli gibi İtalya'nın önemli tarım markalarını Türk çiftçisiyle tanıştıran Mapaş, yüzde yüz Japon malı Eko motorlu testereleri, Mikawa motorlu tırpanlarıyla profesyonel kullanıcıların tercihlerini değiştirmiştir. Bağcılık ve zeytincilik alanının lider markası Pelenk'in Türkiye şubesini iki bin on bir yılında bünyesine katan Mapaş, yenilikçi çözümleriyle sektöre yön vermektedir. Fransız Pubert firmasıyla ortak olarak kurulan P M G Taral bünyesinde iki bin on dokuz yılında başlayan Taral çapalama makineleri üretiminde dört yıl gibi kısa bir sürede kapasite üç katına çıkarılmıştır. Türkiye genelinde altı yüzden fazla bayi ve servis noktasıyla çiftçilerimize ulaşan Mapaş, sürdürülebilir tarım için tarımsal mekanizasyona katkı sağlamaya devam etmektedir. Hem hizmetimizle hem de ürün yelpazemizle fark yaratarak büyümeye devam ediyoruz.